Herkese merhabalar. Bugün sizlere hiç haşlamadan fırında çok kolay bir şekilde pişirebileceğiniz, bol baharatlı, yumuşacık ve çok lezzetli bir karnabahar yemeği tarifim var. Tarif için yarım orta boy karnabaharı çok fazla küçük olmayacak şekilde dallarını ayırıp yıkayın. Daha sonra derin bir kap içine koyun. Karnabaharların üzerine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı zerdeçal ve damak tadınıza göre tuz ekleyin. Son olarak karnabaharların üzerine 5 yemek kaşığı zeytinyağı dökün. Karnabaharları baharatlar ile birlikte güzelce karıştırın. Hazırladığınız baharatlı karnabaharları yağlı kağıt serili fırın tepsisi içine koyup güzelce yayın. İzlediğiniz bu tarifin malzeme listesi ve detayına videonun altından ulaşabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına verin. Karnabaharlar güzelce yumuşayıp üzerleri kızarana kadar yaklaşık 25 dakika kontrollü olarak pişirin. Mis gibi kokusunun yanında lezzetiyle sizleri şaşırtacak nefis karnabahar yemeğimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sitemizdeki binlerce tarifin dışında sayfamızda ve kanalımızda görmek istediğiniz diğer tarifleri de bize yorum bölümünden iletebilirsiniz. Çok daha güzel tariflerde görüşebilmek adına bizi takip edip bildirimlerinizi de açmayı unutmayın lütfen.